Sevgili Nesime, Arapça kökenli olan isminiz yumuşak esinti, yel ve yumuşak huylu anlamına gelmektedir. Toplum kurallarına uymakta zorlanan, farklı düşünceleri olan bir kişiliğiniz bulunuyor. Merkür tarafından yönetildiğiniz için hızlı hareket eder, hızlı düşünür ve hayal gücünü pratiğe dökebilirsiniz. Her zaman mükemmele ulaşma amacı taşırsınız. Duygularınız çabuk değişir. Utangaç tavırlarınız sizin içe dönük olduğunuz izlenimi verebilir. Fakat göründüğünüz gibi değilsiniz. Aşkta tutkulusunuz ve eleştirmeyi seviyorsunuz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var. Ticarete yatkınsınız ve zeka seviyeniz fazla. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. İsminiz fikirlerinizin özgün, pratik ve yaratıcı olmasını sağlıyor. Sosyal bir ortamda insanlarla birlikte olmaktan hoşlanıyorsunuz. Kişisel görünüşünüz sizin için önemlidir. Çünkü başkaları üzerinde iyi bir izlenim bırakmak istersiniz. Hoş tavrınız insanları problemleriyle birlikte size çekiyor. İnsanların kişilikleri, sorunları ve faaliyetleriyle biraz fazla ilgileniyorsunuz. Onlara pratik öneriler sunabilirsiniz. Olumlu ve kararlı görünüyorsunuz. Açık sözlüsünüz. Ancak fikirlerinizi ve planlarınızı takip etmek için gereken özgüvenden yoksun olabilirsiniz. Yapacağınız işleri erteleme sizin negatif özelliğinizi oluşturuyor. Sorumluluklarınızı önlemek için sıklıkla en az dirençli yolu seçersiniz. Engellerin üstesinden gelmeniz veya sorunlarla mücadele etmeniz kolay değildir. Hırslı olmamanız iş ve diğer uğraşlardaki başarı şansınızı azaltıyor. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz bulunuyor. Kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen güven duymama, çekingenlik, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. Çok inançlısınız ve yüksek amaçlar taşıyorsunuz. Derin ruh dünyasına sahipsiniz. Görevinizin bilincindesiniz. Yetenekli, sadakatli, tutkulu ve şifacısınız. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Zaman zaman sakinlik, sessizlik, durgunluk, dinginlik ve yalnız kalmak isteyebilirsiniz.
Açık havada bir deniz kenarında olmak sizi ruhen rahatlatır. Kaybolan özelliklerinizde sürekli bir arayış içine girebilir, şüphe ve güvensizlik duyabilir, özgüveninizi kaybedebilir, aşırı duygusal olabilir ve gerçekleşmesi zor hayaller kurabilirsiniz. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci@gmail.com mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve konuları kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirim butonunu açmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.